Hepinize merhaba arkadaşlar, Game Arayış'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle o efsane videoyu çekiyoruz ve hashtag borayasor hashtag ile bana yapmamı istediğiniz ve bana bana olan sorularınızı ne videosunu çekiyorum. Lütfen odaklı, odak bozulmasın. Tamam, bu arada şunu hemen söyleyeyim. Güzel mikrofonumun mikrofon standı. Hop, şunu şöyle koyalım. Tamam. Şimdi sizin bana yapmamı istediğiniz bazı şeyler varmış. İlk olarak bir yorum gelsin. Geldi. Minecraft Manyağı diye bir kanal. Hashtag borayasor, balkona çıkıp ben malım diye bağır. Ve videoda adımı söyler misin? Söylersen sevinirim. Adım Kenan. Kenan'a buradan selam. Kenan. Kenan'a buradan selam. Neyse şimdi o zaman bekleyin. Ee, balkon balkona çıkmasam, sadece şu camı açsam, şu camdan bağırsam olur mu? Neyse ben şöyle elime kameramı alayım. Açayım. Videoyu başlatıyorum. Bekle. Evet arkadaşlar, şu an video içinde videodayım. Video, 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 video. Neyse şimdi şuradan gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, hop şuraya geçiyoruz. Sonra şuradan. Ya ben kış geldiği için camımı pek açmıyorum. O yüzden yani çok az açacağım. Şurada balkon var. Yani ya balkon değil de benim odamın camı. Şu bizim benim odamın penceresi takılıyor arada ve <clears throat> tamam açtım. Hemen şuradan geçelim. Bağırıyorum. Kimse yoktur değil mi lan? Bir göstereyim size de şöyle yukarıları falan. Abi şurada köpeğe bak. Abi kamera düşerse buradan ne? Uf. Neyse bağırıyorum. Ya bunu neden yazdın? Neden balkonda ben malım diye bağırmam istiyorsun ki? Ya neden ben malım diye bağırayım videoda? Neyse bağırıyorum. Ben malım! <laughs> Ee, bu arada bir dakika, şuradaki videoyu da başlatayım. Evet. Hayır, video başlatmadım. Neyse. Ee, arkadaşlar istediğin şeyi yaptım diye umuyorum. Şurada da videoyu görüyorsunuz. Şöyle ses kaydını falan da çekiyorum. Şimdi orayı keseceğim. Neyse, isteğini gerçekleştirmişimdir umarım. Minecraft manyağı sorusu yine altta çıksın. Hashtag borayasor, balkona çıkıp ben malım diye bağır demiş ve ben de isteğini gerçekleştirdim diye umuyorum. Bir sonraki yoruma geçelim. Evet arkadaşlar, istediğiniz gibi yaptım diye umuyorum. Ee, Yağız Erol. Hiç tanımıyorum kendisini. Yani oda vlogu videomda Freddy'nin üstüne oturan çocuk da değil, kendisini tanımıyorum. Yazmış ki biskolata reklamlarındaki erkekleri yap.
Şarkı gelsin. Sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Şarkı gelsin. Tell me biskolata la la. Bir dakika lan, bir dakika, dur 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 dur. Biskolata reklamlarını internetten bakmam lazım. Ee, YouTube biskolata biskolata bir dakika dur. Reklamı. Biskolata reklamı yazdım. Bir izleyelim. Siz izlemeyeceksiniz, ben izleyeceğim. Öğrendim. Geliyorum. Tell me.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Aa, aa kafam sıkıştı. Ya Erol yapamadım işte ya. Evet. Abi Yağız'ın isteğini gerçekleştiremedik diye düşünüyorum. Ee, yorum geldi. Eğlence zamanı tire Ramiz kanalı demiş ki yanaklarına ruj sür ve dışarı çık. Geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, bir tane ablamın rujunu buldum. Şimdi onu yanağıma süreceğim. <laughs> Şuradan şöyle size gösteremiyorum. Dur kendimi çekeyim ben. Niye aynadan bakıyorsam. Şuraya da sürelim. <laughs> Abi iğrenç oldu. Abi yani ben olsam dudağına sür derdim. Bir dakika şimdi geliyorum, dur. Kapattım kamerayı. Kapattım kamerayı. Telefonumu alacağım şuradan. Telefonum cebimdeymiş. Hmm. Abi dışarı çıkmak zorunda mıyım? <laughs> Bir dakika. Şuradan bir terlik. E tabi mantıken kış geldiği için annemler terliği kaldırdı. Ee, şuradan bir tane terlik alalım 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 alalım. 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 Mükemmel çoraplarım nasıl? Neyse tamam. Buradan terliklerimizi giyelim.
Kapı kapanmasın şimdi üstümüze, dur. Abi ben bunu yapamayacağım. Yok. Ben bunu hayatta yapamam abi. Niye yapayım ki böyle bir şey? Şuraya oturayım. Ama senin yani eğlence zamanı Ramiz'in isteğini gerçekleştiremedim ama bu fotoğrafı Instagram'a veya Facebook'a atabilirim. Facebook'a atacağım. Size şu an Facebook'a attığım resim gelmiştir. Neyse şimdi biz bir sonraki yoruma geçelim değil mi? Abi bir dakika, kamerayı kapatamıyorum, kamerayı kapatamıyorum. Neyse bir sonraki yoruma geçelim. Evet arkadaşlar geldim. Yanağımda ruj kaldı. Ramiz'in eğlence zamanından Ramiz'in istediğini yapamadım. Ama Facebook'a, yani şu anda çıkan fotoğrafı Facebook'a attım, görüyorsunuz zaten. Şunu silmekle de uğraşamadım. <laughs> Ee, yorum gelsin. Büyük T T O diye bir kanal. <laughs> Hiç özenti değil kesinlikle Büyük T T O. Hashtag borayasor. Kendi videolarından üç tanesine dislike at. Abicim neden ya? Neden dislike attırıyorsun bana? Neden kendi videolarıma dislike atayım? Neden? Neden ya? Neyse tamam atacağım, dur. Bir dakika. Dur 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 dur. Ee, şuradan hemen kanalıma gireyim. Ee, ben bir dakika. Şimdi kameranın videosunu başlatacağım. Bay bay. Evet geldim. Ee, şurada şöyle kanalımı açtım. Mükemmel banner banner. Şurada borayasor hashtag ile bir duyuru. Aşağı iniyoruz ve gördüğünüz gibi like atılmış. Onu dislike'a çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi dislike'ımızı attık. Birinci video bu. Dislike'ı attık. Bir videoda üç kişi işlettim, videomuza geldim. Aa ben. Mükemmel eski intro. Yine bu videoya da like atmışım. Buna da dislike attım. Sonra bir de oda vlogu. Yine ben. <laughs> Ana yine ben. Ama burada da ben varım. Ve yanağımda da bir şey var. Neyse gelelim bu videoya. Bu videoya da like atmışım. Buna da dislike atalım.
İsteğin gerçekleşti mi ha? İsteğin gerçekleştirildi mi? Hangi kanal yazmıştı onu? Bir dakika. Altıncı yorum. Büyük T T O. Özenti seni. Seni gidi özenti. İsteğin gerçekleşti mi? Videodan sonra kesinlikle onları like'a çevirmeyeceğim. <laughs> Neyse bir sonraki yoruma geçelim. Evet. <laughs> Videoma, üç videoma da dislike attım. Abi neden benim kanalımda hep özentiler var? Kanalın adını söylüyorum. Çıksın. Volvici Y T. <laughs> Abi yanağım çok kötü oldu. <laughs> Ellerim kırmızı oldu. Ee, fal bir fal. Fal bir fotoğraf çekilip Facebook at. Galiba orada mal demek istedi. Ee, ben az önce böyle bir fotoğrafını, şu an ekrana çıkan fotoğrafı Facebook'a attım zaten. Bu yorumu da yapmış sayılıyorum. Bir sonraki yoruma geçtim. Geldi. Minecraft Odası kanalı demiş ki hashtag borayasor vur bana şarkısını söyle artı birleyin görsün. Şimdi ilk önce o vur bana şarkısını tamamını bilmediğim için şuradan vur bana sözleri. Müzik gelsin. Saçlarımdan tut beni. Ay bir dakika dur dur. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle.
Canım acısın boş ver bu benim için bir zevk.
Canım acısın boş ver, benim için bu bir zevk.
Fantezi dünyam rengarenk bir daha hiçbir şey.
Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey.
Korkma benden sal kendini.
Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Devamını okuyayım.
Ah!
Bebeğim dediğim anda vur bana.
Ah!
Ah!
Vur bana. Vur.
Vur bana.
Vur. Vur vur vur.
Gel bana. Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Gel bana. Korkma benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Yani Ekşi Sözlük'te şarkının sözleri böyle yazıyor. Bu bir duyurudur. Az, az önce söylediğim şarkıyı kesinlikle bir yerde paylaşmayın, ifşa değil. Lütfen. Lütfen. Lütfen ifşa olarak paylaşmayın. Lütfen. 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 Bir dakika, yorumları kapattım. Bir sonraki yoruma geçelim.
Bir sonraki yorum geldi. Görkem Tanırgan demiş ki yine tanımıyorum yani. Tanıyormuşum. Zaten tanıyorsun aga. Ee, slime yap adım Görkem zaten tanıyor. Yo, tanımıyorum. Tanıyorsun. Tanımıyorum. Tanıyorsun. Oğlum tanımıyorum diyor. Tanıyor yazmış. Hashtag borayasor. Slime yap. Adım Görkem zaten tanıyorsun aga. Üst üste nokta D. İki de like almış. İki kişi like atmış böyle bir şey. Arkadaşlar bunu yapamayacağım. Ee, slime ile ilgili bir video zaten. Aa, bir dakika saçım bozuldu. Neyse saçımı boş verin. Siz zaten benim saçımı her zaman böyle biliyorsunuz. Ee, bu arada şey yanağımı sürdürmüş. Çok güzel değil mi? Neyse arkadaşlar bunu yapamayacağım dediğim gibi bunu başka videoda yapacağım. Diğer yoruma geçelim. İsimsiz kız demiş ki sevdiğim bir sevdiğine bir şarkı yap. Geliyor. Şarkı yapamayacağım. Ee, şarkı yapamayacağım ama bir şarkıyı söyleyebilirim. Şuradan sözlerini açalım. Ben de hiçbir şarkıyı bilmiyorum yani. Hayatımda hiçbir şarkı ezberimde değildir benim. Ee, abi kuş mu geçti lan camdan? Dinle değil. Kim taş attı lan cama? Beşinci kattayız, taş attılar. Sözleri. Geliyor. Dırırırırırırıt. Al. Ne diyorum ya? Bir sonraki yoruma geçelim. Daha çok rezil olmak istemiyorum. Tabi başka yorum kaldıysa. Hemen başka yorum kaldım diye bakıyorum ve ee, telefon nerede adam? Hiç kesmeye gerek yok. Kesmeyelim, kesmeyelim. Ee, Duck Brothers T R demiş ki Playtime T R'den Cem'i arayıp ben hamileyim de.
<laughs> Neden? Arıyorum dur. Hoparlörü alacağım. Bu arada sesi kısık gelebilir. Şu mikrofonu da indireyim. Şimdi benim sesim kısık geliyor biliyorum. Biraz bağırarak konuşacağım.
Efendim Burak.
Alo?
Efendim.
Kanka bir şey diyeceğim sana.
Ve
Ben hamileyim.
geri zekalı.
Neden bana gerizekalı diyorsun kanka? Hamileyim dedim.
Sen geri zekalı. Kanki sen nasıl hamile olabilirsin? Ne yapıyorsun sen? Kamera video mu çekiyorsun lan sen?
Ne videosu ya?
Ya yanında bir arkadaşım aşağı çevirmece falan mı oynadın sen?
Kanka evde tek başıma oturuyorum. Kimse yok. Sadece söylemek istedim.
Boran.
Efendim?
Çocuk kimden?
Ne?
Kimden?
Senden. <laughs> Çocuk kimden diyor gerizekalı. <laughs> Çocuk kimden diyor ya. <laughs> Allah'ım çocuk kimden diyor ya. <laughs> Gerizekalı ya. Abi. Kim lan bu Ertan? Video başlığını şu taraftan gidebilirsiniz. İyi butonu var ya. Neyse şimdi bir tane daha yorum arayalım yani. Şuraya hemen bir Game Guide. Bu arada ben de yorumlara bakarken kanalıma abone olun. Lütfen. Lütfen. Yorum gelsin. Bay Dengesiz demiş ki Hashtag borayasor. Kardeş kanal olabilir miyiz? Geçelim bunu. Selim Altoy oyunda demiş ki Hashtag borayasor. Kanka amuda kalkarak Adana merkezi söyle. Niye bana bu montaj, bu videonun montajında uğraşmamı istiyorsunuz? Tripod nerede şimdi? Ben tripodu mu bulacağım? Abi nerede bu tripod? Ha burada. Kamera. Bir dakika, bir dakika.
Kamera. Gel. Tripod mu? Ee, biraz daha bekleyin. Durun. Durun. Şu kameranın ucu nerede? Nerede? Lütfen o kaybolmuş deme bana. Bir dakika bekle. Lütfen. Çok az bekle. Neyse ben burayı kestim. Daha kesmemiştim ki. <laughs> Neyse ben <laughs> tripodun bir şeyini bulunca geliyorum. Evet arkadaşlar, Selim'in istediğini yapacağız. Adana merkez söylerim ama amuda kalkarım bilmiyorum. Kalkar mıyım bilmiyorum.
Adana, Adana, Adana.
Birinci deneme başarısız.
Merkez patlıyor. Herkes şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Adana merkez patlıyor.
Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez.
Yapacağım.
Vallahi hadi
Allah boynum kırıldı, vallahi boynum kırılıyor diyor. Neyse yapacağım.
bu ciğaramız.
Benden bu kadar. Eh, tek başıma bu kadar oluyor. Biz ya da bizim koltuklarda olmuyor. Neyse. Bir sonraki yoruma geçelim. Allah öldüm. Evet arkadaşlar. Ay. Amuda kalkma denemelerinden sonra. Ah. Ah, bir dakika biraz bekleyin. Ay. Eh. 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 Arkadaşlar. Bir tane daha yorum okusam mı? Ay öldüm. Ay. Ay. Rezil kes abi, ay kes ay. Ay yanaklarımın haline bak ay. Niye yanaklarıma ruj sürdürdün? Sevdiğine bir şarkı yap, abartma mükemmel diye. Ay.
Bir dakika, ben saçımı yapıp geliyorum. Allah'ım o kadar yoruldum ki saçımı bile yapmaya halim yok. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Abi ya bir dakika ya. Bir dakika, ben sizin istediğiniz bir şey daha yapacağım. Şimdi ben çoğu challenge yapamadım ya. Ki o zaman kendime bir ceza daha veriyorum. Ben şuradan kameranın tripodunu çıkartayım şuradan. Heh, tamam çıkarttım. Balkondan çıkıp bir daha ben malım diye bağıracağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar. O kadar şey yaptık. Ee, ama az önce izlediğiniz gibi yani çoğu birkaç challenge yapamadığım için kendime bir ceza daha vereceğim ve balkondan bir defa daha ben malım diye bağıracağım. Ee, bu yorumu kim yazdığını hatırlamıyorum. Şu an üstümde çıkmıştır kimin yazdığı. Dur test yapalım. Woohoo. Neyse. Şimdi bağırıyorum. Alıştım ben ya. Her gün artık ben malım diye bağırırım. Balkon şu an gördüğünüz gibi şu an. Şarjım bitiyor çabuk. Ben malım. Çabuk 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 çabuk. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı, eğer daha çok beğendiyseniz abone olmayı, yani bu videoda güldüyseniz yine abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı belirtmek için aşağıya yazabilirsiniz. Yorumlarınızı. Bu arada bir sonraki video ne olsun videonun altına yazın. Hoşçakalın ve bay bay. Kamera şarjı bitmeden videoyu bitirmem gerekiyor ve az, az önce izlediğiniz videonun montajını bir göstereyim. Yani bayağı bir saattir uğraşıyorum. Yani abi bu küçültülmüş hali. Bu uzun uzun kese kese çok zor oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İki buçuk saattir bununla uğraşıyorum. Hoşçakalın ve bay bay güzel klavye seni. Abi bu yüzüğü çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum.